Herkese merhabalar. Bugün şöyle güzel bir baklava yapacağız. Farklı kesim yöntemiyle, görseliyle göze hitap eden, lezzetiyle damağa hitap eden bu güzel baklavayı nasıl yapmışız, nasıl hazırlamışız? Buyurun hep beraber izleyelim ve yapım aşamasına geçelim. Şöyle yoğurma kabıma yarım yemek kaşığı tereyağımı aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Burada bir yemek kaşığı yoğurdum var. Bir su bardağı da suyum var. Hemen ikisini de ekliyorum. Bir tane yumurtamız var. Un ölçüsü az olduğu için arkadaşlar, tepsi boyu küçük olduğu için malzemeleri az tuttum. Siz yapacağınız tepsinize göre ölçülerini çoğaltabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Ben kendi yapacağım tepsime göre ölçülerimi ayarladım arkadaşlar. Siz kendi yapacağınız tepsinizin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ölçülerinizi çoğaltabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Bu ölçüde kullanacağım unun ölçüsü dört buçuk beş su bardağı. Şimdi sıvı malzemelerimizi iyicene bir karıştıralım. Bir çay kaşığı silme tuz ekliyorum. Şöyle iyi bir karıştıralım. Şimdi hemen unumuzu da ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Hepsini ekledim. Eğer bu ölçüye un az gelirse biraz daha un ekleyebilirim kıvamına göre. Şimdi hamurumu kapta toparladım. Hemen masaya alıyorum. Masada yoğurmaya devam ediyorum. Masada yoğurması çok kolay oluyor. Şöyle bir su bardağı un hazırladım arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu hızlı bir şekilde toparlayalım. Güzel pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğuruyoruz. Şimdi ben bu hamura şöyle bir su bardağın undan bir tutam bir tutam e, olacak şekilde, birer tutam olacak şekilde un atıyorum kıvam alması için. Hamuru toparladık arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde. Şöyle. Çok yumuşak değil, çok da sert değil. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, orta kıvamda özlü güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi hamurumuzu beze yapalım. Hamurumuzu bezeleri ayırdık. Şöyle güzel pürüzsüz bir beze yapalım.
Şimdi bu hamurdan toplamda dokuz beze yaptım. Bezelerin her biri de yüz gram olacak şekilde. Nişastayı eledim, hazırladım. Nişastayı masama döküyorum. Benim her zamanki yaptığım ön ezme işlemi yapıyorum. Şimdi ezmiş olduğum bezelerimin hepsini tekrardan buraya alıyorum ve elimle bastırarak hepsine birden bir daha eziyorum. Hem büyütüyorum hem de küçük kalmış bezeleri bu şekilde açarak her birini aynı boya getiriyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi bezelerimin her birini buraya alıyorum ve büyük bir tabak büyüklüğünde açıyorum. Bezelerinizi ilk açma işleminde ne kadar büyük açıp da o şekilde dinlendirirseniz yufkalarınızı o kadar kolay açarsınız. Burada açmış olduğum bezelerimi buraya diziyorum. En az bir yarım saat dinlendireceğim. Bezelerimi bu şekilde hazırladım. Bir yarım saat dinlendirelim. Bezelerimizi dinlendirdik. Hemen şöyle kenara alayım. Nişastayı eledim, buraya hazırladım. Nişastayı masaya döküyorum. Bezelerimin her birinin ara katlarını bolcana nişastalıyorum. Toplamda dokuz tane bezem vardı arkadaşlar. dokuz tane bezemi de buraya alıyorum ve her bir katını, aralarını bolcana nişastalıyorum. Büyüttükten sonra şimdi oklavama tek tek sarıyorum. Ve e, ikinci işlemde de, ikinci aşamada da her yufkanın ara katına da tekrardan nişasta serpiyorum.
Yufkalarımın hepsini oklavaya sardıktan sonra elimi böyle ortadan kenarıya doğru hafif baskı uygulayarak yufkalarımızı açıyoruz. Tekrardan buradan sıkı bir şekilde hepsini birden sarıyorum. Elimize doğru çektirerek sıkı bir şekilde oklavamıza saralım.
Bakın bir tane, iki tane yufkamızı serdik. Üçüncüyü seriyoruz. Halen daha yazılar belli oluyor. Yani yufkaların inceliği arkadaşlar buradan belli. Üç tane yufkayı üst üste serdim ve halen daha e, kitaptaki yazılar belli oluyor. Evet, kitaptaki yazıyı görüyorsunuzdur. Dört tane beş tane yufkayı kitabın üzerine serdim. Halen daha yani yufkaların incelikten dört beş katı yufkanın arasında bile kitaptaki yazı okunuyor. Yufkalarımın hepsini oklavaya alıyorum bu şekilde. Yufkaların hepsini sık olmayacak şekilde oklavaya sardım. Bu şekilde iki taraftan da büzüştürüyorum yufkalarımı ve geriye açıyorum. Tekrardan oklavaya tek tek sarıyorum.
Buradan bir taraftan da tutup büzüştürüyorum. Şimdi bunun kesimi farklı olacağı için direkt tepsiye dizmedim. Bu şekilde masaya dizdim.
Baklavamızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi görseli çok güzel oldu. Fırını yüz seksen dereceye ayarladım, ısıtıyorum. Şimdi baklavamızın üzerine yağını da sürdükten sonra hemen fırına verip pişireceğim, sıcak fırına. Baklavamızın üzerine sürmek için sıvı yağ kullanıyorum. Tereyağı ya da başka bir yağ kullanmıyorum. Şimdi baklavamızın her yerine gelecek şekilde yağını sürüyorum. Şimdi ben bu tepsiye iki buçuk kepçeye yakın sıvı yağ sürdüm. Şimdi tepsiyi fırına verip pişirelim. Şimdi baklavamızı fırından çıkardım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok da güzel kızardı üzeri. Şimdi baklavamız sıcak. Şerbetimiz de ılık olacak şekilde hemen şerbetliyoruz. Şimdi baklavamız şerbetini verdik. Şerbetini çekmesi için arkadaşlar soğumaya bırakıyoruz. Baklavamız şerbetini çekti. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldular. Şerbetini de çok güzel çekmiş. Şimdi buradan bir iki tane çıkarıp bir doku testine bakalım nasıl olmuş. Bakın içi, dışı çok güzel, şerbetini de çok güzel çekmiş.